Merhaba arkadaşlar. Bugün Mert'le EuroTruckSimulator 2'ye devam edeceğiz. Bu arada radyoyu yapabildim. Duyduğunuz gibi arkada çalıyor şu an. Arabesk Türk sanat falan yapmayı düşündüm. Kro olsun diye sürdüğümüz sıra bağlı. Yapmadım sıkar diye. İngilizce pop yapmayı düşündüm. Başlayalım, ilerliyoruz. Mannheim'den Köln'e doğru gidiyoruz. İnşallah bu tırı hep verirler, çok beğendim. Değişik geldi bana. Allah yoldan çıkmasın. Arkamda da 10 ton yük var. Hop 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 hop. Daha demin çok güzel bir virajdan indim. Keşke görmenizi isterdim de. Artık bir dahaki seriye kadar. Biraz da şöyle sürelim, değişik. Of of. Bu arada kanalımda 67 abonem olmuş. Herkese çok teşekkür ederim. Hepinize. Videolarımı izleyip Facebook adresinize paylaşırsanız çok sevineceğim ben. Hem yayılır ya, o yüzden. Hop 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 hop. Çarpmayalım, zaten az bir paramız var. Batığız. Yine manuel direksiyon. Bakalım şöyle nasıl oluyor. Tren bekliyoruz. Bekleyelim bakalım, ama bekledik. Geç artık yanıklardan bir şey olmaz. Böyle mal mal sürüyor dingil herifler. Çarpınca da biz suçlu oluyoruz. Kaldırması zor abi. Acaba şeye çarparsak ne oluyor? İşte treni anlayın beni. Ama ne bu kalabalık.
And it was dope. They had set up all these speakers, just like stacks of like
Şunu açmak istiyorum. Sonra Eminem açarız. Tamam. Daha doluyormuş. Amma doldu lan. Vay be. 749 litre. Düşünebiliyor musun abi? Fullledik. Lan ne oluyor? İyi ki şu trafiğe kapılmadık. Bak yine açılmadı. Yiyeceğim ben bu müzikleri ha. Açılmıyorlar, sinir oluyorum. İki kere basıyoruz. Tövbe tövbe. Arkadaşlar bu arada 67 abonemiz var. Biraz daha zorlarsak 100 abone olacak. 100 abonede bir ilk vlog videomu çekeceğim. Kameralı. Yani benim yüzümü falan görmek isteyenler için. Bakın az daha gayret 100 olsun. Bak kıracağım ben bu radyoyu ya. Çalmazsa bırakacağım ya. Çok istiyordum o şarkıyı dinlemek. Ama olmuyor. Çalmadı ya. Of of. Oy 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 oy. Oy ne biçim girdik. Olacak o kadar da biraz tat katalım. Heh.
Of of. Amma uzun yolmuş. Ha, gelmiş sayılırız. Gelmiş miyiz? Aynen gelmiş biraz daha. Bas gaza bas. Hah. 1 saat 12 dakika. 1 saat 11 dakika kaldı. 1 saat 7 dakika. 6. Ne oluyor lan? Ben de üstüme geldi sanki. Ya öyle oldu. Ben sonra tırcılara üşenmezsem selam vereceğim, böyle korna çalıp. Kaça gidiyoruz? 85. Eyvallah. Selamlar. Ha, seni sevmedim siyasi. Vay bir takır tukur da yok lan. Şimdiki tırlar da kaliteli işte. Kaliteli. Sen üstü bile açılıyor tır. Ev gibi lan. Perdesine kadar var. Bir ara bir televizyonda haberlerde 7'de bir tırcı gördüm Türkiye'de. Adam açmış koltuğu arkaya. Ayaklarını da çıkartmış. Nasıl olduysa herhalde sabitlemiş hızı. Bakmadan direksiyonla gidiyor. Yani ayaklarıyla sağ sol yapıyor, direksiyonu oynatıyor. Bakmıyor, arkaya koymuş kafaya uyuyarak. Nasıl olduysa ben de anlamadım. Hop. İyi ki şöyle kenara geldim. Bunlar da olup olmadık yerlerde duruyorlar. Bak yine dur. Ne var orada? Şöyle bakalım. Dönemiyorlar. Aa yapma ya. Hadi ya. Bir de şunu neden kurtulacağız?
Hadi. Ne yapıyorum ben? En son devirmiştim eski oyunu. Geldik galiba, aynen. Birazdan Köln'deyiz galiba. Evet, Köln'deyiz. Neden galiba diyorsun? Yol boş diye ortalıyorum. Şerefsizlik oluyor. Şunu son bir kere daha deneyeceğim. Gidene kadar takılalım biraz. Şunu alalım. Böyle bir şarkım vardı bende. Çalmayacak eminim. Bak çalmadı. Dedim abi saçma bunlar. Oha. Kay. Bastım gidiyorum. Bunda aslında bir yere çarpınca böyle arabada göçükler falan oluşsaydı iyi olurdu. Veya böyle büyük trafik kazaları falan olacak. Ah işte bak. Ah işte. Mesela camdan falan şu an adam ölüyor da simülasyonu bozar. Gerçekçi olur ama. Mesela bir yere tadimki gibi ben hatta daha beter bir hızla çarpacak düz duvara. Adam camdan fırlayacak, ölecek. Bir yere çarpacak. GTA 4, GTA 5'teki gibi facia şekilde ölecek. Geçti artık. Hızlı geldik. Dur sen. Ben geçeyim. Kadar geldik. Geç bastık. Aslında şurada kestirme vardı. Salak gibi burayı tercih ettim. Oha, şu karşıda ne var lan? Minareler mi ne var? Aa, abi nasıl? Ben de buna güveniyorum. Kurtarır değil mi? Kurtarır. Genişten alıyorum. Olmuyor. Dardan alıyorum, olmuyor. Allah'ım ya. Neler? Şöyle dönelim, burada rahat dönelim. En sevdiğim yer buralar. Fark edebilir miyim?
Abi olmuyor, bırak. Uğraşamam şimdi. Çok iyiymiş. Hasarlı yük. Olsun. Hadi be, 2 seviye yapsaydım bak kıyak olur. Neyse. 8 milyar. Benim bankaya bir ara borcum vardı ya. Yok. Ödenmiş. E-postalar. Kendi aracına sahip şoförüne paraya mı ihtiyacımız var? Biz yardımcı olalım. Ama bir de param vardır. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Öncelikle abone olmayı unutmayın. Bu videoyu Facebook sayfanızda beğenmeyi diyorum. Yine karıştı. Bu videoyu Facebook sayfanızda paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. İyi oyunlar. Kendinize iyi bakın.